Aytek Yüksel'e soracağım. Aytek Bey merhabalar.
Nevşin Hanım merhabalar.
Şimdi tam olarak ne sızmış, yani ne çalınmış? Onu anlam- a- anlamaya çalışıyoruz öncelikle.
En son konuşulan olayda benim bildiğim kadarıyla elimizdeki veriler ışığında e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının kimlik bilgileri. Bu kimlik bilgilerinin içinde te-, Türk, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, doğum tarihi, anne adı, baba adı gibi verilerinde olduğu görüntülenebiliyor.
Nereden sızıyor bu? Covid zamanı mı sızmış olabilir mi yoksa nereden sızmış?
Yani çok farklı olaylar söz konusu. Aslında bir tekil bir olaydan bahsetmek mümkün mü emin değilim.
Hıı.
Ee, ben bu konuda çeşitli araştırmalar yapıyorum. Ee, bunların bazılarını da Toplum Çalışmaları Enstitüsü bünyesinde yayınlayacağım. Ee, bunlardan bir tanesi şu. Ee, geçmişten günümüze Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yayınlanan soru önergelerine bakıyorum mesela. iki bin altı, iki bin on altı yılında böyle bir soru önergesi var. iki bin on ikide böyle bir soru, soru önergesi var. Ama günümüze geldiğimiz zaman böyle soru önergeleri azalıyor. Ee, ama biz nedense hiç böyle soru önergeleri, araştırma komisyonları görmüyoruz, duymuyoruz. Bunların hepsi reddediliyor. Öte yandan baktığımızda basına yansıyan çok fazla veri var. Bu veri nereden sızmış olabilir? Kamu kurumlarından direkt sızmış olmayabilir. Kamu kurumlarının paylaştığı kimselerle, e, çeşitli, e, şirketlerden de sızmış olabilir.
Hıı.
Bu detaylı incelemeler ve denetimler sonucu ortaya çıkabilir.
Kamu kurumları şirketlerle kamu kurumları şirketlerle böyle bir şey paylaşabilir mi? Bu yasal mı?
E, Türkiye Cumhuriyeti'nin Anayasası'nın yirminci maddesinde, e, kişisel verilerin korunması anayasal bir hak, insan hakkı. Yani bir veri sızdığı zaman bu bir insan hakkı ihlali olarak değerlendirilmeli. E, çeşitli sebeplerle, e, bu bütün verinin komple verilmesi anlamında gel değil ama e, çeşitli altyapı sağlayıcıları bu tür verileri tutuyorlar.
Hı.
Örnek vereyim, bankalar, G S M operatörlerinde de bu tür veriler tutuluyor.
Hı. Hımm.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. E, kişisel
Onlar peki mesela G S M operatörleri falan bu bilgileri ş kamudan mı alıyor, devletten mi alıyor?
devletle teyit etme mekanizmaları olduğunu biliyorum. Yani sizin sağladığınız bir Türkiye Cumhuriyet kimlik verisi aynı zamanda, e, banka tarafından devletle teyit ediliyor.
Hımm. Anladım.
E, bu sadece Türkiye'de yaşanan da bir olay değil bu arada.
Şimdi o zaman ha, mesela diyorsun, hani, Ulaştırma Bakanı diyor ya bizden bir hack'lenme yok diye.
E,
O zaman belki bankaları hack'lediler.
hı hı.
Eee, bankayla kamu arasında da öyle bir bağlantı olduğu için oradan herkesin verisine ulaşabildiler mesela. Böyle mi tahmin ediyorsunuz siz aşağı yukarı?
Ş-, Şimdi burada tek bir tahminde bulunmak mümkün değil. Kamu kurumlarından da sızmış olabilir, bankalardan da sızmış olabilir. Ee, benim daha çok ilgilendiğim konu,
Burada sorun işte şey mi acaba Aytek Hocam, bizim bunu bilmiyormuz o bilmiyor olmamız mı? Ya, bu niye şeffaflıkla açıklanmıyor? Açıklansa daha iyi değil mi?
Aslında Türkiye'de bu konuyla ilgili çok fazla sayıda kurum ve kuruluş var. B T K bünyesinde U S O M var, D D O var, Sayıştay'da bilgi güvenliği denetçileri var. Ee, Anayasa Mahkemesi bunun bir anayasal paydaşı. Öte yandan işte mecliste komisyonlar ve soru önergeleriyle bu konular ış-, e, açığa kavuşturulabilir. Ama bence şöyle bir konu var. Ee, ben bir veri paylaşayım sizinle. Kişisel Verileri Kuru-, Koruma Kurulu'nun web sayfasına şu anda herkes de girebilir. Ee, orada veri sızıntılarıyla ilgili bildirimler yapılıyor. Şu kadar kişinin şu kadar verisi sızmış, biz de ceza kestik diye.
Hıı.
Ancak ilginç bir şekilde hiçbir kamu kurumuyla ilgili, mesela belediyelerle ilgili var, bankalarla ilgili var ama nedense kamu kuruluşlarıyla ilgili böyle bir araştırma, e, yok. E, yakınlarda okudum.
Hımm.
Mesela bu bahse konu veri sızıntısıyla ilgili, e, K V K K resen bir inceleme başlatmış. Bunun sonuçlarını da merakla bekliyoruz.
Hımm. Hımm. Eee, y- şimdi, işte, o da şeffaflık olmaması demek ki sıkıntı. Biz şeyi de bilmiyoruz. Dediğiniz gibi mesela bakanlıklar incelenmedi bu konuda o zaman. İçişleri Bakanlığı veri tabanı vesaire neyse.
Yani, e, in, incelendiğini tahmin ediyorum ama bu tür verilerin, bu tür bir bilginin çok alenen paylaşılmasında şöyle de bir tehlike var.
Bizle paylaşılmıyor incelendiyse de.
E, bu verinin doğruluğunu kabul etmiş oluyorsunuz ve bu aslında, e, el altından bunun satışını yapan insanlara da bir P R kampanyası, bir reklam kampanyasına dönüşüyor. O, o noktada kurumlara...
Diye düşün E, peki biz ne yapacağız o zaman şimdi vatandaş olarak? Herkesin verisi satılık.
Hı hı.
Ne ne yapabiliriz?
Yani şimdi bu dünyada bir tek bizim başımıza gelmiyor. İşte Kanada'da da, Avrupa ülkelerinde de. Hatta ben size bir tane olay anlatayım. Bence en çarpıcı veri sızıntısı odur. iki bin on beş yılında Amerikan devletinin personel müdürlüğü diyebileceğimiz bir kurumundan yirmi iki milyon tane kişi güvenlik belgesi araştırması sızdı. Bu şu demek, Amerikan Birleşik Devletleri'nin sahada beraber çalıştığı istihbarat elemanları olabilir bunlar, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan kişiler. Bunların hepsi paylaşıldı.
Hıı.
İlginç yanı şu, bir araştırma komisyonu kuruldu Senato'da.
Hıı.
Bunlar araştırıldı bir sene boyunca ve iki yüz kırk bir sayfa bir rapor yayınlandı. Bence buradaki önemli konu, bu konuda gerekli hassasiyetin gösterildiğine dair makul bir gü-, güvencenin, e, kamuoyuyla paylaşılması. E, yoksa Türkiye'de de çok çeşitli ve önemli çalışmalar yapılıyor.
Heh, evet, bizdeki sıkıntı o. Doğru.
E, bunları belki ifade etmekte ve konuşmakta çok rahat değiliz. E, bu veri sızıntıları her zaman olacak. Maalesef hani bu işin fıtratında var demek gibi oluyor. Ben bunu çok kendime sindiremiyorum ama işin öbür tarafında da şöyle bir şey var. Hmm, F B I, eski bir F B I direktörünün şöyle bir sözü vardı. Hmm. Dünyada Çinliler tarafından hacklenen şirketler vardır. Bir de hacklendiğinin farkında olmayan şirketler vardır diye. Bu maalesef oluyor. Ama bunun önüne geçmek için, e, sürekli bir çaba sarf etmek, bunun için çeşitli çalışmalar, nitelikli insan kaynağını barındırmak da bir iş.
Mesela bu Hakan Fidan'ın dediği, işte, yeni bir çalışma yapıyoruz, yeni bir herhâlde ofis mi kurulacakmış, bir birim mi kurulacakmış?
Hı hı.
Bu meseleyi çözer mi? Ne diyorsunuz?
Ee, benim anladığım kadarıyla bu Siber Güvenlik Teşkilatı isminde bir kurumdan bahsediliyor.
Hı.
Ee, Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı bir canlı yayında bundan bahsetti. Ee, burada genel olarak benim daha çok, e, kamu kurum ve kuruluşlarındaki koordinasyonları, koordinasyonu sağlayacak tek elden bir kurum oluşturmak gibi geliyor.
Hıı.
Detaylar çok sınırlı.
Hı.
Ben de çok hakim değilim.
Siz olsanız ne yaparsınız? Nasıl bir şey lazım?
Ee, yani burada aslında bizim elimizdeki araçlar Türkiye'de de uygulanıyor. Örnek vereyim. Dijital Dönüşüm Ofisi'nin bir kamuda siber güvenlik denetim el kitabı var ve bununla ilgili denetimler yapılıyor. Ee, bu, bu denetimlerin aktif yapılıp buradaki bilgilerin paylaşılması kamuoyunu rahatlatacaktır. Ee, bu, bu ayıp da bir şey değil. Ee, utanılacak bir durum da değil. Ee, evet, çok kötü. Yani keşke olmasa ama olduktan sonra ne yaptığımız bugünden sonra daha önemli.
Şimdi bakın güzel bir şey sormuş İdil Gümrük. Diyor ki bence veriniz çalındının ötesinde bu çalıntının bir bireyin hayatını nasıl etkileyeceğiyle ilgili bilgi verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle yani yaşı ileri vatandaşlar, eee, bu riski kavrayamıyor diyor. Doğru söylüyor gerçekten.
Hı hı.
Yani veriler sızdı tamam. E, başımıza ne gelebilir? Ne yapalım biz?
Ee, yani bu veriler kullanılarak yapılabilecekler, e, bir saldırganın, bir hacker'ın zekası ile ilgili. Yani bir sim kartı kopyalamak da bu bir bunun bir parçası olabilir.
Hımm.
Buradan aldığınız verilerle bir kimlik taklit edersiniz. Onunla gidersiniz bir sim kart kopyalarsınız. Bu bir risktir. Ama bunların çoğu bu kurumlarda, e, yani örnek vereyim bir telekom operatöründe, e, nispeten dikkat edilen hususlar diye tahmin ediyorum. Ama bunun tehdit modelinin içine alınması lazım. Öncelikle kurumlarda.
Tamam, anladım. O zaman yani sizin verinizi kimin satın aldığına kalıyor kaderiniz. Mesela Birsen Çelik diyor ki bankadaki paramı ben olmadan çekebilirler mi o zaman?
Ee, ben bunun olduğu senaryolar biliyorum. Ama bu o kadar da kolay bir iş değil. Ee,
Tamam, yani o zaman veriler sızdı. O zaman bankalar da bunu bilerek ona göre artık daha farklı basamakları olan bir güvenlik sistemi kurmak zorundalar madem öyleyse diyorsunuz.
aynen öyle. Aynen öyle. Yani güvenliğinizi sizin annenizin kızlık soyadının ikinci ve üçüncü harfi üzerine kurguluyorsak ve bu bilgi sızdıysa artık bunu değiştirmenin zamanı gelmiştir.
Hıı.
Hah, tamam, mesele o. Peki bunu yapıyor mu Türkiye'de sistem? Artık tabii özel sektöre kalıyor bu da ya da en azından kamuya <unintelligible>
Eee, ya ben kişisel olarak bunun aksi bir şey deneyimlemedim. Tek deneyimlediğim şey özellikle kamu hastanelerinde kimlik kartının biyometrik olarak kullanılması diyebilirim.
Anladım. Yani bu da yeni bir önlem önlemlerden biri mi mesela bu gördüğünüz?
Evet, sonuç olarak ne bildiğinize dair değil, neye sahip olduğunuza dair bir güvenlik.
Peki o zaman diyor ki Tür eee, T C numaraları değişse mesele çözülür mü?
Yani çok maliyetli bir op- operasyon bu. Eee, günlük hayatı çok etkileyecek bir operasyon.
Bütün <unintelligible>
Eee, böyle bir şey yapılabilir mi? Teknik olarak mümkündür. Gerek var mı? Emin değilim. Eee, yani biz altı ayda bir her sene T C kimlik numarası değiştirerek, eee, yaşayamayız. Yani biri, biri, bir, bir
Evet, doğru. Hasan Demir şunu diyor, diyor ki para çekemiyorlar bankadan ama bütün hareketlerinizi takip ettikleri için bunu koz olarak kullanıyorlar, telefon dolandırıcılığında kullanıyorlar. Arıyor seni bankadan aramış gibi. İşte merhaba Aytek Bey, en son şu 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 alışverişi yapmışsınız.
Hı hı.
Size özel bir kampanyamız var. E, sen de senin bütün şeylerini söyleyince aha herhâlde gerçekten bankadan arıyorlar diye düşünüyorsun. Yani insanları tufaya düşürmek kolaylaşıyor. Bilgi güçtür diyoruz ya işte. Hani o gücün kötü ellerde olması da başka türlü kullanılmasına yol açıyor.
Hı hı.
Mesele bu herhâlde.
Aynen öyle. Yani bir güvenlik, eee, kuvvetlerinde çalışan bir kişi cep telefonunuzdan arayıp sizden para istemez. Bir kampanya için yani neden bu benim başıma geliyor diye sorduğunuz zaman açık bir cevap veremediğiniz hiçbir şey günlük hayatın içinde sizin başınıza gelmez. Bir anda milyarder olmazsınız, bir anda, eee, terörist olmazsınız gibi bir his var. Aslında bundan dolayı birazcık telefonla böyle gelen şeyleri, eee, farkındalıkla beraber.
Kı- cevaplamayın. Ya bir de işte bu akbank çok konuşuldu Aytek Bey. Bilmiyorum akbank şeyini incelediniz mi?
Hı hı. Hı hı.
Akbank'ın anladığım kadarıyla Apple değil de şeyden girilince, eee, Android sistemlerden girilince bayağı bir sistemi hack'leyen kr- a a ismine kredi çekilmiş pek çok insanın bayağı ciddi ciddi.
Hı hı. Hı hı.
Eee, hesaplarından para çekilmiş, boşaltılmış, eee, ve, eee, yasal olarak da bir şey de yapılamıyor.
Ya Hı hı. Hı hı.
Bayağı akbank mağdurları diye geçen gün Twitter'da hashtag vardı, herkes yazmış.
Hı hı. Hı hı.
Eee, banka diyor ki sistem benden dolayı değil sıkıntı diyor. Android sistemlerinde bir sıkıntı olduğu için sorumluluk bende de değil diyor. Bayağı millet böyle dolandırıcıların çektiği parayı ödedi yani, ödüyor.
Yani benim kişisel kanaatim bir markanın her kim olursa olsun, eee, servis sağladığı bütün altyapılar ve onun güvenliğiyle ilgili kullanıcılarına makul bir güvence sağlaması lazım. Bunun için güvenlik testleri yapılıyor. Bunun için çeşitli güvenlik çalışmaları yapılıyor. Eee, söz konusu vakada da bu tür şeyler yapılmıştır büyük ihtimalle. Ama bu çok dinamik bir dünya. Eee, bir, burada yeni çıkan bir zafiyetin sömürülmesi de çok mümkün. Ama bunu böyle ben bu işin içinde hiç yokum diye ötekileştirmek tabii biraz hukuksal da bir mevzu.
Anladım. Peki. Aytek Bey teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar.